Herkese merhaba dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Hafta ortasına geldik. Borsa İstanbul çok güzel gitmiyor ancak bazı hisselerde para girişleri var. Hacimler yükselmeye devam ediyor. Sizlerle birlikte hafta ortası bu hisseleri inceliyor olacağız. Yine her hafta ortası yaptığımız gibi. Ancak videoya geçmeden bir beğeninizi, bir yorumunuzu ve kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ve bütün güzel yorumlarınız, bütün kritize ettiğiniz negatif yorumlarınızın hepsini alıyorum, kabul ediyorum. Ve kanalı daha güzel bir hale getirmek için her gün sizlerle birlikte farklı analizler yapmaya devam ediyorum. Evet, bugün günlerden para girişleri ve hacimleri kontrol etme günü. Bugün birazcık daha farklı bir video yapacağım. Yine bütün e, bilgileri rakamlarla, analizlerle şeffaf bir şekilde aktarıyorum. O yüzden burada paylaştıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen kendi yatırım kararlarınızı kendiniz alın diye bir kere daha hatırlatmak isterim. Bütün hatırlatmalar, beğenilmeler, yorumlar, videonun paylaşımları yapıldıysa hemen videomuza geçebiliriz. Şimdi isterseniz yine ücretli kullandığım uygulamayı açıyorum. Burada pazartesi günleri bir e, biliyorsunuz e, bir tarama videosu çekiyoruz. O tarama videosunda kullandığım tarama metodunu tekrar e, bugün için çalıştırdım. Ben bu arada videoyu sabah erken saatlerde çekiyorum. Seans içinde benimle birlikte işlem yapmak isteyen insanlar işlem yapabilsin diye sonrasında akşam yirmi kırk beşte herkesle paylaşıyorum. Ve böylelikle herkes de bu videolardan, bu benim bakış açımdan veya hisselerden payla-, e, faydalanabiliyor oluyor. Şimdi sabah saatlerinde çektiğim verilerle birlikte bakın sonuçlar on dokuz sıfır iki sekiz otuz sekiz demiş. Sabah saatlerinde çektiğim verilerle birlikte şu an, e, o <clears throat> taramaya göre en popüler dört şirket Aselsan, Anadolu Sigorta, Enka'yı ve Froto olarak karşıma çıkıyor. Gördüğünüz gibi hacimleri otuz milyondan kırk milyona çıkmış, bir nokta iki milyondan iki nokta dokuza çıkmış, on birden yirmi bire çıkmış, birden iki nokta beşe çıkmış. Ve burada stop anlık hedef fiyatları, bunları istiyorsanız not edebilirsiniz. Şöyle <clears throat> göstereyim. Şimdi sonrasında hemen hafta ortası genel yaptığımız analize geçiyorum. Hafta ortası genel analizimizde en çok para girişi olan hisselerde birinci sırayı Türk Hava Yolları çekiyor. Zaten Türk Hava Yolları çok büyük bir şirket olduğu için çok normal ve bu kadar para girişi aslında Türk Hava Yolları'nı öyle çok büyük de hareket ettiremeyebiliyor. Sonrasında fark ettiyseniz Aselsan, Froto, Emlak Gayrimenkul, Akbank, Turkcell, Enka'yı, Garan diye devam ediyor. Böyle daha ufaklara bakacak olursak para girişlerinin yanında Anadolu Sigorta'yı da görebiliriz. Yani demek istediğim buradaki hacimlerin yükselmiş olduğu kısımda bir de para girişleriyle bu ilk dört hisse aslında destekleniyor. O yüzden ben istiyorum ki bugün sizlerle birlikte bu ilk dört hisse, ilk dört çıkan hissedeki potansiyelleri bir beraberce değerlendirelim. Buralardan bize ekmek çıkar mı hafta ortasında diye. Yine kendi yatırım kararlarınızı kendiniz almayı unutmayın. Gelin beraber bir bakalım. Aselsan'la başlıyorum.
Aselsan'da bir alım sinyali gelmişti. Alım sinyali sonrasında bunu yakın zamanda da incelemiştik. Bir yükseliş göstermişti. Burada benim ilk hedef göstereceğim fiyat seksen altı otuz beşler. Olur da bugün de hareketin devamı gelirse bu seviyeleri görmesi mümkün olabilir. Bu da bize aslında bir yüzde ikilik bir kazanç gibi bir kazanç veriyor. Daha sonrasına da gidebilir. Bakın çünkü satışların düştüğü, tekrar pozitife döndüğünü gösteriyor bütün emareler. İsterseniz bir de pivotlarına bakalım. Pivotlar bize ne söylüyor? Aylık pivotun altında kapatmış şu anda. Eğer üzerine çıkmayı başarırsa e, quartal yani çeyreklik ikinci direnç bölgesi olan seksen yedi elli altılar var. Aylık birinci direnç bölgesi de doksan beş kırk altılar var. Yani eski e, zirvesinin üzerine çıkma ihtimali var gibi gözüküyor pivotlarına göre. Bu bilgileri sizle paylaştıktan sonra isterseniz bir de şu giriş çıkışlara bakalım. Buralarda herhangi bir giriş çıkış yok. Buradaki bilgilere bakınca şu an biraz pozitif görünüyor Aselsan. Bugün de belki devam edebilir. Daha önceki günlerde yaptığımız analizlerde yükseliş devam edebilir gibi gözüküyor teknik anlamda demiştim. Şimdi diğer hissemize bakalım. Anadolu Sigorta'ydı. Anadolu Sigorta'da neler oluyor? Anadolu Sigorta e, ilk vermiş olduğum hedefler olan yüz on dörtlere gelmiş. Bakın gördüğünüz gibi burası ilk satış yediği bölgeydi. Şimdi ikinci satış yediği bölgeye gelmek isteyebilir. Ama bakın buralarda momentumun zayıfladığını görüyoruz. R S I başını yukarı verse de bu zayıf momentumla öyle yalancı bir şekilde eğer olur da yüz on dokuzlara götürülürse bu da yüzde dörtlük bir getiri demektir. Ama yine stop ve kar alma noktalarını göz önüne alarak bir e, çalışma yapmanızı öneririm. Dediğim gibi bakın satışlar gelmiş. Burada da bir sonraki satışların e, geldiği bölge diye tekrar göstermiş olayım. Üçüncü şirket Enka'yı ve dördüncüsü de Frato'ydu. Enka'ya bakalım. Enka'ya bakın bir satış e, indikatörü aktive olmuş ve alımlar biraz yavaşlamış. R S I'de aşırı alıma doğru gelmiş. Hani buradan sonra alsanız bakın pivotlarını da şöyle büyütecek olursak aylık ikinci direncin üzerine atmış. Belki elli dört seksen dokuzları belki gösterecekler. Çünkü bu satış mumu ilk geldiği gün hemen geri çekilme olmayabiliyor. Birkaç gün yatay hareket edebiliyor. Bu da dikkatimizi e, çeksin. Belki o sırada elli dört seksen dokuzları gösterecekler, bilmiyoruz. Ya da elli altı otuz üçler olan bir sonraki satış bölgesinin e, seviyelerini görüp geri çekilebilir. Ancak dikkatli olmakta fayda var diye tekrar hatırlatayım. Çünkü momentumlar düşmüş, aşırı alıma gelmişiz. Bir de bunların yanında hangi şirketimiz vardı? Froto. Bir de Froto'ya bakalım.
Froto'daki durum. Burada yine R S I başını yukarı vermiş. Momentumlar çok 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 zayıf. Yani böyle büyüttüğümüzde çok tutarsız, dengesiz bir momentum var. Peki genel olarak Froto'nun durumuna bakacak olursak, Froto burada bir tepki vermiş gözüküyor. Verdiği tepkiye göre de bakın zaten o kadar düşmüş ki hani aylar boyunca şu düşüşü görüyorsunuz. Bu seviyelerde şimdi ilk seviyesi aylık pivotun üzerinde kalmak. Aylık pivotun üzerine atmışız. Buradan sonra bugün de biraz yükselişin devamı gözlenebilir. Gelebileceği seviyeler dokuz yüz altmış beşer. Ee, yakın vadede olabilir. Bir günde değil tabii ki ama şöyle bir bakalım. Yani yine yüzde iki, yüzde üçlük bir seviyelerin e, artış ihtimali olabilir ama para girişleri desteklemezse gün içerisinde yine negatif ayrışabilir. Çünkü çok büyük bir tepki vermiş. E, bu bölgelerde kar realizesi isteyebilirler. Bir de şöyle göstereyim size. Pivotları kapatalım şöyle bir. Burada kendince bir e, kanal da oluşturuyor bakın. Şu bölgede gördüğünüz gibi. Bu kanalın üzerine çıkmayı başarabilirse bu düşüş trendini en azından günlük bazda kırmış olacak. E, dokuz yüz altmış dörtleri görme ihtimali olursa gördüğünüz gibi durum böyle. Bu hisseleri sizlerle beraber inceledik. Tekrar paylaşmak isterim. Burada paylaştıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Yine sizlere her gün farklı şekilde farklı analizler yapmaya devam edeceğim. Bazen haftalık, aylık, bazı bazen de günlük bazı stoplu olan e, hisseleri, e, bize potansiyel olabilecek e, hisseleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Umuyorum sizler için faydalı oluyordur. Katıl tarafındaki arkadaşlarıma hepsine de teşekkür ederim. E, bugünler geçici günler, unutmayın. Belli bir şekilde bizim e, sabrımızın sınandığı günler ve e, daha önceki deneyimlerimizden de unutmayalım. Geçen ay, daha önceki aylarda da benimle birlikte olan katıl üyeleri bunu biliyor zaten. Bazen bir hafta bekleriz, bazen iki hafta bekleriz ama sonrasında çok güzel kazançlar elde edip o hisselerle vedalaşır. Bir sonraki hisselerimize geçeriz. Şu an Şubat başında aldığımız hisselerden kar elde ettiğimiz e, videoları zaten sizlerle paylaştım. Birkaç hissede kar ettik. Anadolu Efes olsun, Ereğli olsun. Bunun dışında e, bir de Altın Kılıç'ta, evet Altın Kılıç Gıda'da elde ettik karlarımızı. Diğer e, hisseler şu an e, biraz daha bekliyor. Çünkü oralarda hareketlerin biraz daha beklemesini bekleyebileceğini tahmin ediyorum. Ama bu e, daha Şubat başını aldık zaten. Hedefimiz aylık veya birkaç haftalık kazançlar elde etmek. Kazandığımız hisselerden çıkışlar yapıp diğer gitmemiş hisselere eklemeyi e, kendi içimizde bir strateji olarak oluşturduk diyebilirim. Burada paylaştıklarımın hiçbirine yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar hatırlatıyorum. Hepinize güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.